Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepsi Tadında Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlama yani köz patlıcan mezesi tarifi vereceğim. Dilerseniz tarifimizi yapmaya geçelim. Dolu dolu dört yemek kaşığı yoğurdum, bir yemek kaşığı tereyağımı, bir tatlı kaşığı pul biberimi, iki diş sarımsağımı, ardından iki adet patlıcanımı tarifimi yapmak için elde ediyorum. Ben burada Philips'in Airfryer'ını kullanmayı tercih ettim. Pratiklik olsun diye. Sizler közmatikte ya da fırında da patlıcanlarınızı közleyebilirsiniz. Kişi sayınıza göre patlıcanlarınızı veya malzemelerinizi azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Airfryer'ımın içerisine patlıcanlarımı koyuyorum. İlk etapta yüz seksen derecede yirmi dakika pişirmeye uygun gördüm. Sizler derecesini yükseltebilirsiniz. Ben iki yüz dereceye de çıkarttım. Ara ara kontrol edelim. Közmatikte yapacaksanız patlıcanlarınızı çevirin. Diğer yüzleri de güzel bir şekilde közlensin. Evet, bu tarifim özellikle yaz günlerinde serin mi serin çok güzel bir meze olarak tüketebileceğiniz bir tarif. Eminim sizler de bu tarifimi çok beğeneceksiniz. Evet, patlıcanlarım közlendi arkadaşlar. Patlıcanlarımı airfryer'ımdan alıyorum. Sizler bir tabağa koyabilirsiniz. Ben doğrama tahtamın üzerine patlıcanlarımı maşa yardımı ile alıyorum. Bahsettiğim üzere kişi sayınıza göre patlıcanlarınızı fazlalaştırabilirsiniz. Airfryer'ımda işim bitti ve sizlere vereceğim pratik bir nokta var bu konuda. Patlıcanlarınız kısa sürede kabuklarını soyabilmek adına kolaylık olması için bir poşetin içerisine patlıcanlarınızı koyun. Ağzını güzel bir şekilde kapatın. Kendi halinde bekleye dursun. Patlıcanlarımız dinlenirken biz de yoğurdumuzu hazırlayalım. Önceden bir tabağın içerisine dolu dolu dört yemek kaşığı yoğurdumu koymuştum. iki diş sarımsak demiştim ama ben bir diş sarımsağı şu anda uygun görüyorum. Elimde güzel bir şekilde ince ince kıyıyorum ve harcımı elde etmek için bir karışım haline getiriyorum. Çırpıcı yardımıyla sarımsaklı yoğurdumu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ben normal taze yoğurt kullandım. Sizler süzme yoğurt da tercih edebilirsiniz. Yaz günlerinin vazgeçilmez mezesi olacaktır. Üzerine de et kavurup pişirdiğinizde ismi de Ali Nazik oluyor. Evet, sırada dinlenmiş patlıcanlarımızı poşetimizden çıkaralım ve dikkatli olalım. Çok sıcaklar, soyarken gayet dikkatli olmamız gerekiyor.
Ben bu konuda biraz sıkıntı yaşadım. Bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölerek patlıcanlarınızı sıyırabilirsiniz. Soymanıza hiç gerek kalmayacak. Çok sıcak olduğunu sizler de görüyorsunuz. Çok zorlandım bu konuda arkadaşlar. Patlıcanlarımı kabuklarından ayırıyorum güzel bir şekilde. İkinci de daha kolay bir şekilde çıkardım. Patlıcanlarımı çıkardıktan sonra kabuğundan ince ince kıyıyorum. Yani patlıcanlarınız iri kıyım olmasın hiçbir şekilde. Bildiğiniz hamur haline getirin. Güzel bir şekilde kıyın. Ben de aynı şekilde patlıcanlarımı güzel bir şekilde kıydım. Ve çok güzel bir köz patlıcan elde ettim. Benim patlıcanlarım biraz çekirdekliymiş. Bunu fark edemedim. Önceden hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdumun içerisine lime lime ettiğim patlıcanlarımı ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet, karışımımızı elde ettik. Sırada sunum zamanı arkadaşlar. Dilediğiniz servis tabağına servisinizi yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum köz patlıcan mezesini sunum tabağıma güzel bir şekilde ilave edip yayıyorum. Önceden bahsettiğim üzere bir yemek kaşığı tereyağı ve pul biberimi uygun bir tavada kızdırıp hazırlamış olduğum köz patlıcan mezemin üzerine ekliyorum. Sizler de tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı eksik etmeyin. Bir diğer tarifle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.